Yaşamınızın neresinde tıkanıklık olduğunu mu merak ediyorsunuz? Hayatınızdan memnun değilsiniz ve bunu kendi başınıza değiştiremiyor musunuz? Hepimizin ortak kaygılarına cevap verebilecek, içimizdeki ışığa adres gösterebilecek yegane isim Canan YOLAÇ, insan mühendisi ve yaşam koçu. Mesleğini evrensel bir görev olarak gören YOLAÇ, misyonunu insanlara kendi yollarında ışık tutabilmek olarak yorumluyor.
Hoş geldin, sefa getirdin. İnsan mühendisi ne demek?
İnsan mühendisi insanı bütün olarak inceleyen demek. Yani ruhsal, bedensel, zihinsel olarak inceleyen demek.
Peki ama e, sonra bir yapı mı oluşturuyorsun insanda, yani mühendis denmesinin sebebi?
Tabii ki insanı tamamen inceliyorsunuz ve insana bütünüyle yardımcı oluyorsunuz.
Ne tip insanlar geliyor mesela, ne yapıyorsun? Şimdi burada bir sürü e, başlıklar var. Nefes terapisi, psikoregresyon, meditasyon teknikleri, hipnoterapi, kuantum düşüncesi, şifa, beden okuma. E, yani sana gelen insanların hepsine bakıp e, inceledikten sonra hangi terapiyi uygulayacağına öyle mi karar veriyorsun?
Hı. Tabii ki, tabii ki. Yani nasıl çalışacağımı o kişiyle karşılaştıktan sonra karar veriyorum.
Türkiye'de insanlar sana en çok hangi dertle gelirler?
Vallahi en çok hangi dertle gelirler? Ee, ekonomik sıkıntıyla gelebilirler. Mesela ekonomik sıkıntıyla ilgili onlara çekim yasasını çalışıp işte bolluk yaratabiliriz. Ya da aşk acılarıyla gelebilirler. Sağlık sorunlarıyla gelebilirler.
Sen de bir git de bundan sonra erkeklerin bu kadar aleyhine konuşma.
Benim evet var tedaviye ihtiyacım var.
<laughs> Var.
Benim biraz var tedaviye ihtiyacım.
<laughs> Ben bu erkekleri öven şarkılar söylemek istiyorum diye gelirmiş değil mi?
Ben kendimin farkındayım.
Ne güzel, ne güzel.
İkinci albümümde. <laughs>
Evet, yani biraz problemim vardı.
Ee, e, aşk acısı peki hormonal bir şey değil midir? Zaten bir vakti vardır. Vakti geçince, hormonlar yatışınca aşk acısı biter.
Yani genelde mesela aldatılmak olabilir, terk edilmek korkusu olabilir. Hani bu gibi şeylerle fo- fobiler olabilir.
Fobilerle gelebilirler yani.
Mesela insanlar fobilerle gelebilir, şoklanmalarla gelebilir.
O ne demek?
Yani mesela bir şok geçirebilir, bir kaza olabilir, birisi bir yakınını kaybedebilir ve onunla da ilgili gelebilir, travmasıyla ilgili gelebilir bana.
Peki böyle oturduğunuz zaman falan hani insanlarda anlıyor musunuz nedir, ne değil, ne kadar zaman geçmesi gerekiyor,
Tabii.
Söylüyorlardır kendileri zaten değil mi?
ne kadar zaman içerisinde? Mesela hani biz mesela böyle oturuyoruz. Hani ne kadar zaman içerisinde anlayabiliyorsunuz karşınızdakini?
Yani bir süre sonra anlamaya başlarsınız hemen. Ama önce <laughs>
Beni de anlarsanız diye ben oradan oraya bağla.
<laughs> Ne zaman geleyim?
Gelmişken,
<laughs> Ne zaman geleyim?
hemen şimdi.
<laughs>
gelmişken ben o ba- bağlantıyı yapmak istedim.
Ay sen çok tatlı kızsın vallahi ya.
Hani kısa sürede işi çözer miyim <laughs> acaba diye.
E,
Hemen gelin yapalım, çalışalım beraber.
Tamam, şöyle yakın. Ben şimdi biraz konuşayım.
Herkese faydası olur. Yani illa bir
Biraz
ne, ne konuda gelmesini önerirsin mesela?
sorun olmasına da gerek. Ne isterse, mesela kariyer için gelebilir, kariyerini programlarınız.
<laughs>
Mesela ben içeride seyrettim sizleri, dinledim tabii. Ee, mesela siz e, bir takım haber kanalları vesaire bu gibi şeyler de olmak istiyorsunuz.
durum vahim diyorsunuz. Hı hı.
Hadi gelin programlayalım size bunları.
Çok güzel olur.
Tabii ki.
Ha, istediğin her işe sahip ol.
Çok güzel olur gerçekten.
Tabii ki. Çünkü siz duygusal olarak, bilinçaltı olarak hazır olursanız istediğiniz, yani dilediğiniz şey size doğru, niyetiniz size doğru gelir.
Hmm.
Ama bilinçaltımızda bizi o hedefimize göre yani eksik bir şey varsa orada gidemeyiz oraya doğru. İstediğimiz kadar isteyelim onu.
Hatta zorlamak daha da kötü oluyor değil mi?
Kesinlikle. Çünkü evet, çünkü istemekte kalır bu sefer.
Zorladıkça senden kaçıyor, zorladıkça.
Yani sürekli isteyerek gelecekte kalır. Onun tabii yöntemleri var. O yöntemlerle çalışarak e, sizi o hedefinize ulaştırırım.
Bazen işte anlatırlar derler ki hani dua ederken bile ayrıntılı dua edin. Yani şunu istiyorum falan değil. Şöyle şöyle olduğu için, şöyle şöyle olduğu için falan.
Tabii, tabii ki.
Hani bu, bu istekle ilgili.
Düşünsene seni bir daha hiç görmek istemiyorum dersin. Tak diye kör olursun, görmezsin karşındakini.
Değil mi?
Ben hep bu örneği veririm. Onun için de ne istediğini çok iyi yani spesifik söyleyeceksin şeyine şeyine.
Çok doğru.
Hatta yani şimdi bir değişik konuşma bu ama dua bile etmeyin o anlamda. Çünkü dualar bile gelecekte kalır.
Hmm. Geleceğe yönelik şeyler.
Olsun diye değil, oluyor diye konuşmak lazım bildiğin.
Ol, oldu gibi, oldu
Oldu.
Ol.
gibi.
Ben mesela her gün gece yatmadan önce ee, ay programım her gün ee, çok daha güzel.
Hmm.
İşte beni her gün daha çok fazla insan seyrediyor. İşte insanlar beni seyretmek için Dijitürk alıyorlar. Böyle olumlamalar falan yapıp yatıyorum.
Evet, olumlamalar çok güzel tabii.
Evet.
Ee, bak ne diyor, üniversiteden e, bir üniversiteden bir öğrenci şey yapmış, Yeditepe Üniversitesi'nden Serdar Kaya. Canan Yolaç'a bir sorum olacaktı. Sigarayı bırakmak için hangi te- terapiyi önerirsiniz?
Evet bak bu çok.
Arkadaşlarım bana hipnoz tedavisini önerdi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diye sormuş.
Ee, evet, sigarayı bir seansta bıraktırabilirim ben de. Ama kendisi buna niyet etmesi, yani hazır olması gerekir.
Aa çok güzel.
Bunun da yöntemi ben çocukluğuna veya başladığı zamana inerek ve konuşarak yapıyorum.
Hmm.
Yani derin, derin bir hipnoza girmesine benim yöntemimle gerek yok. Ee, ama konuşarak o sigarayı niçin içtiğini fark ettirerek sigarayı bırakıyor insanlar bir seansta.
Bir seansta öyle mi?
Ya bir sürü te- bir sürü yöntem var ve çok bırakan
Aa, çok güzel ben. Aa, süper. Ben hiç
Çok yöntem var fakat
insan da var.
sevmiyorum yani sigaradan nefret ediyorum ve içenleri de hiç hoşlanmıyorum.
Ama hayatım yani...
Arkadaşlarıma hep bırak bırak diye taciz etmekten bıktılar benden.
Ama geçen gün e, Sevil Atasoy dedi ki insanın çok da üstüne gidilmez bu konuda, bir inat da oluşturursun dedi.
kesinlikle, bakın çok kesinlikle mesela bazen gelir bir vaka, der ki bana birincil olarak sigarayı bırakmak istiyorum. Ya eşi yollamıştır ya bir arkadaşı yollamıştır, isterler ki sigarayı bıraksınlar.
Bir incelerim. Çünkü incelemem gerekir. Bakarım hayır sen sigara içmeye devam et. Çünkü şu anda bakmamız gereken çok daha radikal şeyler var.
Ha.
Çünkü onu onun yaşantısından çıkartırsak olmaz, olmaz.
<laughs> Hatta günde iki pakete çıkarsan gel.
Yani onu zaten bırakamaz o şekilde.
Devam et sen.
Yani insanı bütün olarak incelemek lazım.
Hmm. Ha, onun için
Bütün olarak.
Neden acaba o sigarayı içiyor'a
demin işte ha
Tabii ki.
dönmek lazım?
neden içiyordu?
İşte ben yaptığım o çalışmayla bilinçaltında niçin yapıyoruz? Çünkü sigara içmek de bir eylem sonuçta.
Hı hı.
Bir alışkanlık, bir bağımlılık. O anda ne oluyor ki insan o sigarayı içiyor?
Obeziteye mesela çaren olur mu?
Kesinlikle.
Bu çok önemli.
Çünkü niçin yiyor?
Bence sigaradan daha beter bir sorun şu aralar.
Hangi duygusal duygusal alanlarını bastırıyor? Yemek neyi ifade ediyor onun için?
Neyi yerine koyuyor yemeği, değil mi?
Neyi yerine koyuyor yemeği?
Ay çok hoş bir kadınsın. Deminden beri sana şöyle
Gerçekten.
<laughs> Sizin hoşluğunuz efendim.
salak salak bakıyorum. Yüzüklerin, çok klas bir tipsin.
<laughs> Çok teşekkür ederim
Bayıldım valla.
Ben de girdiğimde
valla.
Diyor ki Yurdagül Esen acaba ne tip bir eğitim almış diyor.
aynı şeyi söyledim.
Niye e, mühendis ediyor kendine diyor. Mühendislik hani illaki okulda alınacak bir titre ol.
Diyor.
Hani bir diploman var mı?
Niye diyorum? Çünkü tabii birçok benim diplomalarım var, eğitimlerim var. Artık bunların toplamı da bir insan mühendisi eğitimine tabiyim.
Evet, bu bir terim, bir şey o, bir tabir olmuş yani illaki.
Evet, bir tabir bu,
Hı.
Şimdi açıkçası bunu da çok kullanan insanlar olduğu için insanların da bu anlamda yok insan mühendisi değil, hayat koçu, yaşam koçu falan gibi şeyler gerçekten bu bilgileri almayan insanlar tarafından da artık bu birazcık gündeme gelince kullanıldığı için belki ondan dolayı biraz güvensizlik vardır.
evet. İnsan mühendisliği kullanılıyor mu? Ama hı. Hı hı.
Niye diyeler ondan geliyor olabilir.
Şimdi tabii ki insanların hani güvensizlikleri de çok kişisel bir şey ama dediğiniz gibi çok da fazla insan ortada var.
Hı hı.
Ama ben şunu da görüyorum ki yine de hiçbir şey boşa değildir. Yani herkes kendi frekansına, kendi enerjisine göre birilerini çekecektir yaşamına.
Hı hı.
Önemli değil, mühim olan bir yerinden bir şeylere başlamaktır. Çünkü bu üçüncü düzlemdeki dünyanın artık bilincinden daha yüksek bir frekansa taşınmamız
Evet.
Hmm,
E
gerekiyor.
kesinlikle.
taşınıyoruz yavaş yavaş.
Çünkü ruhumuzu, düşüncelerimizi, hücrelerimizi daha farklı şeylerle beslememiz gerekiyor. Dünya bir değişime girdi.
İşin
Yani iki bin itibariyle e, siz de girdiniz, ne güzel şeyler konuşuyorsunuz yani.
Girdi de bir de biz girebilsek ne iyi olacak, yoksa gideceğiz. Ay ben girdim de yani. Bak ne diyor.
şu an bunların konuşulması bile değil mi?
Evet tabii, hayır hayır ben kendimden bahsetmiyorum.
Çünkü çağımız gereği artık altın çağ tabii.
Biz diye çoğul konuştum.
Hı?
Polat Tapan diyor ki neden bir psikiyatr ya da psikolog yerine e, Canan Hanım gibi e, e, tam tamamıyla ne olduğu belli olmayan birine gideyim. Niye diyor ona danışayım ben diyor.
Yani tabii ki önce bir denesin, danışsın. Hani biz tabii ki bir psikiyatra gidilmesin demiyoruz. Çünkü ben bir psikiyatrist değilim. Onun yeri ayrı, benim yerim apayrı. E, psikiyatrist benim yaptığım işi yapmaz, ben onun yaptığı işi yapmam. E, bana farklı farklı sorunları için gelecek.
Evet.
Bir seans ne kadar sürüyor?
Bir saat ortalama bir saat on beş dakika. Bazen bir buçuk saat, belli olmaz.
Liseden bir talebe diyor ki ben bunu nasıl öğrenebilirim? Bunun bir okulu var mı? Bu eğitimleri nasıl alabilirim diyor.
Bunun bir okulu eğitimler alabilir. Pek çok eğitimler var dünyada yapılan, Türkiye'de de yapılan var.
E, alabilir tabii ki yani.
Senin bir siten var mı Canan Yolaç diye?
Canan Yolaç'ta bir web sitem var ama şu anda e, eski bir site o. Şu anda güncelliyorum onu.
Seni bulabilirler mi ama oradan yani bir takım sorular sormak için?
Web sitemden telefonlarımı ve mail adresimi bulabilirler ama şu anda dediğim gibi güncelliyorum çünkü ben e, çok e, kısa bir zaman önce o siteyi de oluşturdum.
Ha.
Çok amatör bir ruhla. Bunun da sebebi böyle beş altı sene kadar hiçbir şekilde e, internet falan kullanmadan sezgilerime yöneldim. Yani tamamen televizyon, gazete, her şeyi yaşamımda bırakarak e, sezgilerimi
Hmm.
Hmm.
açtım.
Ay çok rahatlamışsındır sana değil mi ya?
<laughs> Çok rahatladım.
Gerçekten açılmıştır bence de yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi de şimdi de
Hiç olmazsa negatif şeyler gör
Ha,
yeniden
duyulmamış.
evet.
kurguluyorum bu elektronik çağı. Yeniden kurguluyorum, kendime göre dizayn ediyorum.
Hı hı.
Aa bak Suzan çok güzel bir şey sormuş.
Peki bizim kadar
Suzan Elif K. Çocuklar için e, çalışmalarınız var mı, programlarınız diyor uyguladığınız.
Tabii ço- çocuklar için e, çocuklarla da çalışıyorum ama çocuklardan önce aileleriyle çalışmak istiyorum.
Çocuklara ne, neler yapıyorsun mesela çocuklar için?
Çünkü çocuklar kendi başlarına zaten bir sorun içermiyorlar. Anne babaları bu sorunu içerdiği için.
Çok gıcık olurlar böyle
Evet, ama
ama
söyleyince de değil mi?
gerçeği bu.
tabii onları
Yani
Evet
yetiştiren onlar.
siz gelin.
tabii canım, yüzde yüz bu.
Çünkü çocuk nedir ki? Saf bir varlık, saf bir bilinç.
Evet.
Onun için ne gibi bir şey olabilir ki?
Bozup bozup sonra sana getiriyorlar bu bozuk diye.
Bozukluğu ne olabilir? Yani kendi bozukluklarını çocuğa aktarmak oluyor bu. Kendi ilişkilerini sorgulamayıp bir şeye kusur bulmak çok kolay. Onun için anne ve babalarla çalışmak e, en güzeli oluyor.
Ama mesela çok zarar görmüş bir çocuk gelebiliyor mu? Yani anne babayla çalışsan bile çocuğa dönüp muhakkak çalışman gerekebiliyor mu?
Tabii ki gelir. Tabii ki gelir. Mesela çocuğa meditasyonlar öğret. Küçük çocuklar geliyor beş yaşında, üç yaşında, bazen bir yaşında, yeni doğmuş, hiç o büyük on iki yaşında. Mesela okul çağındaki çocuklar.
Yeni doğmuşa ne yapılır ki zaten?
Mesela ne yapılır? Ee, mesela çakralarıyla çalışılabilir.
Ha, okey.
Mesela biraz daha büyümüş bir çocuğa meditasyon öğretilir. Yani gözlerini kapat, derin nefesler al, çakralarını.
Hoşlarına da gidiyordur değil mi?
Onlar o kadar açıklar ki müthişler yani.
Büyüklerden daha iyi uyguluyorlardır onlar.
Tabii.
Kesinlikle çok şekerler.
Onlar daha hızlı
Çünkü reddetme
Evet.
adapte oluyorlar.
mekanizması yok ki kafasına, sorgulama yok.
Yok, evet, aynen.
Al işte nereden mühendis oluyor da ben ona niye inanayım da.
Analitik.
Çocuğun hiç öyle şeyi yok ki yani.
Benim mesela ben kafamı hiç boşaltamıyorum. O kafam hiç durmuyor.
E zaten bak burada da var dikkat dağınıklığı,
Çok zor bir şey. Aynen.
Kesin benim işim.
Yani meditasyon falan hiç yapamıyorum ve yapamayacağımı da düşünüyorum.
değil mi?
Çünkü şey yapamıyorum yani bir türlü hani böyle rahatlayıp kafamı hani o kafa bende hiç durmuyor ve beni çok rahatsız ediyor yani kafam.
Yaparsın canım, herkes yapar.
Şimdi o çok önemli bir şey.
<laughs> Şimdi ben bugün <laughs> bütün
O zaman hiç anı anı
Bak dur, biz
kusurlarımı
kaçırıyorsunuz.
programdan sonra Canan bir saat seninle ilgilenir şurada
Kusur değil bunlar. Yani
ortaya ortaya attım.
<laughs> hazır gelmişken. <laughs>
yani bir de mesela biraz önce gelen bir soru vardı, insan mühendisiyle ilgili bir soru. Mesela son derece analitik zihinle sorulmuş bir soru. Mesela bana gelen insanlar daha da çok sezgisel insanlar. Zaten beni bir şekilde buluyorlar onlar.
Ha diyor ki ilk müşterisini nasıl buldu acaba diyor Rıza Tekinoğlu.
Valla şöyle ki ben işte artık evrende bir şeyleri kodlamaya ve değiştirmeye başladığım zaman e, evrenden o anlamda e, tamamen serbest bırakarak Bana gelmesi gereken kişileri oluşturdum zaten.
Hmm, çok güzel.
Yani herhangi bir kaygı taşımadan, bir beklenti olmadan ama niyetlerimi koyarak elbette ki. Önce yakın çevremden başladım elbette.
En güzel şey öyledir.
Ha tabii en güzel deneme yanı şey oldu mu peki?
Tabii ki. Aslında o da değil.
Allah'tan öldürme ihtimalin de yok.
Bakın Allah'tan yok.
Ameliyat etmediğin için yani <laughs> değil mi?
Aslında en güzeli nereden başladım?
Yakın çevresini düşünebiliyor musun?
Kulaktan dağılan reklam daha iyi.
Dur senin bir kalp ameliyatı yapayım. <laughs>
En güzeli nereden başladım biliyor musunuz? Kendimden başladım.
Ha tabii. Zaten kendini düzeltmezsen bizi nasıl düzelteceksin?
Yani en önce kendimi değiştirdim.
Tabii.
Kendimde ne var ne yok, bütün huylarım, işte kendi disiplinlerim, her şeyle ilgili.
Tabii sizin o ışığınızı görenlerin sizden etkilenmesi çok normal.
Evet. O zaman o değişikliği görünce insanlar zaten bunu çok merak ediyorlar.
Saç rengini niye değiştirdin?
Şu anda böyle bir imaj istedim. Yani her şey değişebilir.
Ha. Aslında baktıkça
Her şey değişken.
Ama şey yeşil gözleri falan daha hoş çıkmış.
yakıştırdım. O resimlerdeki sarıyı çok merak şey beğendim de onun için.
Tabii gözler bu renkte daha çok çıkıyor ama.
Ama çok güzel kadın vallahi bilmiyorum.
Çok hoş, çok zarifsiniz valla.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bayıldım.
Vallahi ne mutlu.
Şimdi diyor ki Koray Gümüşsoy, e, Canan YOLAÇ, üç seans boyunca renklerle terapi aldım. Şimdi renk terapisi, terapisi neye yarıyor? Sigara kullanımım arttı. Aynı zamanda panik ataklar yaşamaya başladım. İlişkilerde iletişim yöntemi terapisinin bana iyi geleceğini düşünüyorum. Ha sana soruyor. Ben de diyorum sana
Tamam, o zaman tek tek
Ha.
mı geldi de ayol
tek tek soralım bana.
O
diyecektim.
Hadi soralım.
ilişkiler konusunda bana gelsin, ben yardımcı
Şu renklerle
<laughs>
olurum.
başlayalım.
Olur sen sakın gitme sakın.
<laughs> Bitiririm onun hayatını.
Gitme, gitme.
<laughs> Gitme bebeğim, ne yapacaksın erkeğe diye ben.
<laughs> Diyor ki Koraycığım sakın Elif'le görüşmeyi yasaklıyorum sana. Ha, Canan YOLAÇ.
Ben ilgileneceğim seninle diye. Gel.
Ben de şimdi zannettim ki sana geldi de bunlar oldu da eyvah skandal. üç üç seans boyunca renklerle terapi aldım. Sigara kullanımım arttı.
Yani renklerle terapi alınca mı artmış sigara kullanımı?
Bilmiyorum ki.
Ne alaka, anlayamadım
Aynı
Onun arpası varmış.
ben.
zamanda panik ataklar yaşamaya başladım.
Sigarayı bıraktıktan sonra mı?
Bırakmamış ki, kullanımı artmış. Sonra da panik atak olmuş.
Ama renk terapisini niye alıyor şimdi, bir soruda bir...
Anlamadım. Koray bir daha yazsana oğlum, biz
<laughs>
Karıştı hepsi.
müneccim değiliz yani.
Teker teker.
Terapist olabilir de burada.
Koray, soruları biraz teker teker sorsam.
Şimdi biz bu... E, ilişkilerde iletişim ha <laughs> bana hiçbir şey sormasın.
İlişki konusunu bana, sigara bu.
Hep geyik hep geyik olmuyor. İlişkilerde iletişim yönetimi terapisinin bana iyi geleceğini düşünüyorum.
E tamam, evet.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İlişkilerde iletişim yönetimi terapisi.
Evet. İlişkiyi yönetmek, yani tabii ki aslında bilinçaltının aktarımlarını bilmek gerekiyor.
Nasıl oluyor? Ha, okey.
Yani bilinçaltımız insanlara neyi aktarıyor? O aktarımları önce bulup ondan sonra iletişim nasıl kurulur elbette ki e, bunun e, yapmak e, çok güzel oluyor.
Sana gelsin sonra Elif'le tanıştırırız kendisini. Çünkü Elif istemiyor böyle kıskanan erkekte iletişim kuram.
Sonra? Sonra koşa koşa tekrar size döneceğim.
<laughs> Değil mi?
Benim psikolojim bozuldu diye.
Kurtar beni, ben çok kötüyüm.
Kurtar beni Elif.
<laughs>
Kurtar beni Elif'ten diye.
Çok kötü oldum Canan, yaptıklarının hepsi silindi.
Bir de bir de tabii şey var.
Silindi ama nasıl siliniyorsa.
Şimdi yalnız Elif'e bir şey söyleyeceğim.
Şifrem bozuldu diye.
En istemediğiniz şey en çok istediğiniz şey. Hadi bakalım ne yapacaksınız şimdi?
Ya.
<laughs> Yani kıskan,
İstemiyorum dedikçe onu mu?
Ama istemediğin şeyi söylemeyeceksin ki sana gelir.
evet.
İstemiyorum anlamaz ki evren.
Hayır, diyor ki mesela kıskanç olan birisini istemiyorum dediğimizde
Ha. Medeni bir insan istiyorum desin mesela onun yerine. İstediğini söylesin.
mesela ya da kıskançlık yoksa yerinde ne vardır? Sevgi vardır. Beni seven birisini istiyorum.
Ama bizim sen çok yanlış konuşuyorsun.
<laughs> Çok değil mi?
Türklere sorarsan kıskançlık sevginin şey kardeşidir.
Tabii eşittir. Evet.
Bana mesela hep şey derler.
Kıskandım nerede istiyorsun diye.
E, kıskanç mısın? Ben hiç aklıma gelmez. Değilim diyorum. Aa, o zaman siz hiç sevmemişsiniz. Ya ne alakası var diyorum. Sevdim tabii.
Bu da bu.
Kıskanmadan sevmek mümkün ya.
Tabii.
Niye kıskanayım zaten sevdiğim insanı?
Hani sen niye oraya gittin, ne oldu, niye baktın falan filan böyle demedim mi kıskanmadın oluyor.
Ama istemiyorum demeyeceksin değil mi? Onu ben
Yok,
Öyle mi?
de biliyorum yani.
istemiyorum demeyeceksin.
Çünkü istemedi, sen o kıskançlık istemiyorum dediğin zaman o kıskançlık şeyi kalıyor zaten.
Şimdi evet. Şimdi bir de hayır, kıskançlıktan rahatsızsınız. De, diyelim ki beni birisi biraz kıskanıyorsa ben belki bundan hoşlanıyorumdur diyelim ki. Ama siz bunu istemediğiniz için onu daha çok çekiyorsunuz.
Hı hı.
Ama benim için önemli değil ya da Billur için önemli değil.
Ben de diyorum niye hep bana böyle denk geliyor?
E çünkü onu
<laughs> Bak
E
illaki de
çekiyorum şimdi.
çünkü istemedikçe geliyor.
istiyorum yani.
Ne diyeceğim peki ben?
Kendin yaratıyorsun.
Ne, ne istiyorsun mesela? Kıskançlık olmazsa ne olur?
Avrupa medeniyetinde bir erkek istiyorum mesela.
Medeni olsun biraz yani.
<laughs>
<laughs> Medeni. Çok mu şey istiyorum diye.
Yo, medeni medeniyet çok az bir şey istiyorsun da biz
Çünkü bakın şimdi orada
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar, o da bana gelmiyor.
bulam bunu.
ha, medeniyet dediği orada daha farklı şeyler var. Şu anda hissediyorum ama söylemiyorum.
Ama şimdi kıskanç
Söyleyin söyleyin ama aramızda şurada kim var izliyorlar en fazla diye.
<laughs> Aramızda şurada konuşalım.
yetmiş milyon hep öyledir ya. Diyor, geçen gün
Hayır belki duyarlar, bir anlam çıkartırlar, ne bileyim ben, yine
Şimdi mesela
şimdi Dijitürk abonesi iki buçuk milyon, e, üç milyon kişi, e, yetmiş seksen milyon bizi istiyorsa herkesin evinde bir on yirmi kişi olması lazım biliyorsun değil mi?
umut dünyası
<laughs>
Herkes arkadaşlarını çağırıyor. Şimdi benim evde iki Dijitürk var, demek kırk kişi falan benim evde şu anda. Kediler kapıyı açmıştır.
falan <laughs> diye kapıda.
Bizi seyrediyorlar ona göre yani lütfen Elifçim.
Hmm, tamam.
Yani ona göre...
O biraz sarstı beni. <laughs>
<laughs> Ama şimdi bak çok kritik bir soru gerçekten
ya
Evet.
Elif'inki. Kıskançlık istemeyen bir insan kıskan... Hani neyi istiyorum diye onun yerine koyacak.
şimdi bak şöyle bir şey söylemeliyim Elif'e.
Kıskançlığın tersi bir durum nedir?
Hani onu o kadar istemiyorum ki ne istediğimi unutmuşum falan değil mi?
Şimdi onu o kadar istiyor ki aslında, bir dakika, Elif o kadar istiyor ki kıskanılmayı.
Hayır, kelime bulamadım ben.
Çünkü sanıyorum şu andaki hani okumamdan, hissetmemden kaynaklanan bir şeyle söyleyeyim. O kıskanma duygusu sana sahip çıkmayı belki yani onu ifade ediyor olabilir. O zaman belki kıskanan yerine hani hayatımda varoluşunu hissedeceğim bir erkek diyebilirsin buna.
Yani bir kelimeyle ifade edemiyoruz. Cümleler kurman gerekiyor Elif'ciğim.
Ha, bunun farkında olması lazım insanın.
<laughs>
Benim farkındalığımı.
Yani ha, senin farkındalığın, yani gerçekte yaşamını nasıl kalitelerde birisi olması lazım.
Evet.
Bunu ölçekleyerek bakacağız. İşte ne bileyim o zaman mesela kıskançlık çünkü nedir? Bir de sahiplenme unsurudur.
Aa, yeter be.
Hı hı.
O zaman sen yaşamında aslında ne istiyor? Bu unsur hoşuna gidebilir çünkü senin, öyle hissediyorum.
Evet.
Yani yaşamında güvenebileceğin, orada durabileceğine inandığın bir erkeğin olmasını istiyorsun.
Tabii onu isterim.
Heh, tamam, bunu istiyorsun. O zaman kıskanan değil, yaşamında mevcut olabilecek bir insanı istiyorsun.
Evet.
Bundan sonra Kıskançlık istemiyorum demek yok.
Tamam, tamamen
<laughs>
Şimdi burada hemen konu başka bir yerlere gider.
yaşamımda şöyle güvenli durabilecek biri.
O kadar da girmeyeyim şimdi artık.
Yaşamımda güvenli durabilecek birini istiyorum diyeceğim.
Artık bilmiyorum ne dersin de yani.
Diyeceğim ben onu diyeceğim.
Oradan da şeye doğru gider bütün bunlar. Hepimiz için, bütün insanlar için geçerlidir. Anne babayla olan ilişkilerimize gider.
Hmm.
Özellikle kadınlar için babayla olan ilişkimiz, erkekler için anneyle olan ilişki. Babadan ne kadar alabildiğimiz, babamızın ne kadar orada mevcut olabildiği.
Ne aldığımız babadan? Sevgiyle mi?
Sevgi, ilgi, alaka, yani bunların tabii hepsini böyle pış pış almak da mümkün değil.
İlgi. Hı hı hı.
Çünkü bir çocukluk geçiriyoruz, her şey mümkün. E, anne babalarımızın kendi ilişkileri söz konusu.
Mesela ben çok sevgiyle dolu bir ailede büyüdüm.
Ay ben şahane bir anne babayla büyüdüm vallahi ve kıskançlık falan hayatımda görmedim ailede.
Aynen ben de. Çok seven, çok sevdiğini belli eden
Onun için de öğrenmedik ki
Ama ne
falan.
zaten kıskan.
var biliyor musunuz? Hayır, herkesin başka bir prosesi var. Yani herkesin prosesi ayrı. Hani seninki sana göre bir şey, onunki, benimki bambaşka. Hepimiz bir dünyayız, bir evreniz, ayrı ayrı varlıklarız. Ne kadar o ego duygularımız aynı da olsa yaşadığımız olaylar farklı farklı.
Doğru.
Aynı kültürlerden de gelsek yine de farklı farklı ailelerin çocuğuyuz.
Secret'ın özüne inanıyor mu diye. Tabii ki farklı ailelerin çocuklarız. Farklı olmamız da çok güzel bir şey.
Tabii ki. Tabii ki çok.
Malen demiş ki Secret'ın özüne inanıyor mu?
Tabii ki Secret'ın özüne inanıyorum.
E zaten anlattığın o.
Tabii ki ama zaten ama bir dakika şurada bir şey de söylemeliyiz. Sadece Secret'ta da kalmayacağız. Çünkü yine de Secret bizim bir egomuzu besleyen duygu. Bunları oluşturduktan sonra yaşamın, ama zaten Secret de sonlarına doğru bunu söylüyor. Yani yaşamın başka bir alanını keşfetmekten geçiyor her şey.
Bir de millet ne zannetti biliyor musun? Aa, kitabı alacağım, okuyunca zengin olacağım, okuyunca mutlu olacağım. Var mı öyle bir şey yani?
Öyle bir şey yok.
Öyle bir kitap olsa keşke bütün dünyaya dağıtsak da olsa ama yok öyle bir şey.
Çünkü ev, evrim programı
İstemeyi bilmek gerçekten çok
Kendini hiç
var.
önemli.
eğitmeden, öğrenmeden, açılmadan, bilinçlenmeden, aa tamam Secret kitabı var bende.
Bakın. Sürekli ben söyleyeyim ev isteyeyim ev olsun, öyle bir şey yok.
Ha.
Onun için gerekli şeyleri zaman içerisinde yapmak gerekiyor ve gerçekten istemeyi bilmek biraz da galiba.
Çünkü bakın evrim diye bir şey var. Yani insanoğlu evrimleşen bir varlık. Eğer evrimleşmezse, tekamül etmezse, her istediğini her an sahip olursa bu dünyada olma amacı ne ki?
Hiçbir şey
Tabii.
Yani öbür boyuta geçerken ne götürecek yanında?
öğrenmeyiz değil mi?
Evi mi götürecek, araziyi mi götürecek, ne yapacak?
Götüreceğini zannedenler var.
Var.
Baksana malı mülkü yığıp duruyorlar.
Yani,
Bak e, bu ilginç bir soru.
yani,
Diyor ki dört sene uzak doğuda kaldım. Soa Doang tapınağında arındım. Fakat döndüğümde eski hatıralar sezgisel kanallarımı kapattı. Canan Hanım ne tavsiye eder diyor Taşkın Bayram.
yani e, arınmış ama tekrar bu arınmalarını sürdürmeye devam etsin.
Türkiye'de çok zor oluyor
Çok zor
Yo,
biliyorsun dönünce.
arınır.
yapabilir.
<laughs>
Çok kolay. Bir sürü bir sürü çalışma var.
Ama öyle bir ortama gidip de yani tabii <laughs> arınılıyor. Ya bence arındığını zannetmiş orada.
Dört sene.
Bu da çok doğru. Çünkü yani mühim olan mesela eski artık tapınak usulleri bitti. Yani biz şu anda
Tabii.
Sezgisel kanallarımı kapattı.
Gel de burada arın bakalım, arınabiliyor musun?
muazzam bir, evet.
Eski hatıralar sezgisel kanallarımı kapattı ne demek?
<laughs>
Hatıra, hatıralarıyla yaşıyor hala demek. O zaman geçmişi hemen bırakırsa şimdi de zaten bunlardan arınabilir. Yani geçmişi bırakması gerekiyor.
Ama oraya gidince zaten o
Hmm.
Çünkü
ortamdan çok etkileniyorsun ve tabii ki hani öyle arındığını falan zannedebilirsin ama gerçek hayat var.
Unutuyorsundur büyük değil mi?
Yani önemli olan bu hayatın içerisinde o temizlemek ruhu.
aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ay şu eğitimini bir anlat Allah'ını seviyorsan.
Ben evet biliyorum.
Kaçıncı mail ya? Oxford mezunu. Ben söyleyeyim. Ha illaki bir üniversite duymak istiyorlar Canan.
Ben Hayat Hayat Üniversitesi'nde <laughs>
Yani e, illaki şey değil. Yani diyor ki şey yapabilir diyor. Prizma eğitimi veren eğitimsiz kişilerle yaşadık diyor. Bir sürü zarar verebilir psikolog olmayanlar diyor. Yok efendim bir kere daha sorun diyor. Ay ne olur bir anlat şunu ya.
Yani bir ilaç ver- verme yok, bir şey yok.
Çünkü bu hala şey yani maddesel şeyleri soruyorlar.
daha bakir mi bu? Bu konular bakir konular mı daha?
İnsanın kendini geliştirmesi, yetiştirmesiyle alakalı bir şey.
Yani ne üniversite mezunları biliyorum ben daha.
Şu kadar şuradan
Oho.
Vallahi <laughs> o zaman bilmiyorum, gelip bir grup çalışması deneyimlesinler
daha iyi sesler çıkıyor diye.
Bütün skeptikleri sen bir araya topla bir gün böyle buraya mail yollayan skeptikler için bir çalışma düzenleyelim.
yani. <laughs> Yapalım.
Ayrıca illa bir üniversiteden mezun olmak gerekmiyor bunlar için. İnsanların algılarını açması ve bir şekilde zaman içerisinde kendini yetiştirmesi, bulduğu şeyleri insanların birbirleriyle paylaşması.
Akademik akademik seviyeler var yani, onların hepsini yapabilirler.
Yani biz nasıl iyi bir şeyler öğrendiğimizde birbirimize
Tabii ki.
Şimdi gözle görülmeyene inanmamak diye bir şey var ama herkes Tanrı'ya inanıyor.
paylaşıyoruz.
Öyle de bir durum var değil mi?
Değil mi?
Onun için de yani biraz daha algıları açmak gerekiyor herhalde.
Aslında bakın gerçekten insanları izlediğimizde gerçek olarak yani, ama önce kendinin zihnini de denetleyecek insan. İnsanların beden dili konuşmasalar da bize veriyorlar o güven ya da güvensizliği. O zaman gözlerini kapatıp o soruları soran insanlar aynı zamanda sorabilirler. Yani ben gideceğim herhangi, yani mesela bensem eğer Canan Yolaç'a gerçekten güvenilebilir miyim? Üst benliği ona o cevabı verecek.
Ama onlar hayır e, cevabına hazır soruyorlar bu soruyu.
O zaman hayırdır, onlar daha hazır değiller benimle çalışmaya o zaman.
Hayırla geliyor zaten. O zaten gelmez.
O zaten gelmeyecek yani, önemli değil.
Bir daha eğitim sorusu gelirse bak laptopu atıyorum ha kameraya doğru.
<laughs> Ama çok yani bakın burada rahat olsunlar.
Yazık olur laptopuma ama.
Bütün benim eğitimlerim tamam.
İlla ki üniversite sormuyoruz diyor.
<laughs>
Dolu eğitim aldım diyor. Ne olduğunu soruyoruz diyor Serra. Bir de ünlem işareti koymuş.
Vallahi ben nörolojik, neurolinguistic programming trainer'ım, master trainer'ım.
N L P Master Trainer'ı.
N L P master, hipnoterapistim.
Anladınız mı şimdi ne dedi?
Bütün hepsinin eğitimlerini yaptım.
Hipnoterapist. Ha.
Yani yaşam koçluğu, işte ne bileyim nefes terapilerinin eğitimlerini aldım. Ee, işte Bert Hellinger'le beraber Family Constellation eğitmeniyim. Onun dizimini yaptırıyorum.
Aile dizimi.
Birçok aile dizimi tabii ki.
O aile dizimi çok ilginç bir konu.
Ama çok güzel. Ben mesela en şu anda ön plana çıktığım şey, kendimi yani en daha yetkin hissettiğim bir konu aile dizimi.
Nedir aile dizimi? Nedir? Biraz anlatsana aile dizimi.
Müthiş yani.
Nasıl bir şey o? Ben ilk defa duyuyorum bunu.
Banu Birtek var benim arkadaşım, aile dizimi yapıyor. Hep arar beni, gel der. Bir türlü ne vaktim olur ne bileyim ya çalışıyorumdur. Çok merak ediyorum bu aile dizimini.
Çok önemli bir şey. Yani gerçekten e, geçmişten gelen, yani geçmişte ailelerimizden gelen, yaşanmış olan herhangi bir şey. Mesela diyelim ki kıskançlık duygusu belki de kökte bir kıskançlık duygusunu aktarıyor olabilir.
Ya da ne bileyim bir hastalık.
Hmm. Bu mu çıkıyor ortaya yani o terapi?
Evet, bu çıkıyor ortaya.
E, ne, ka- nasıl, nasıl bir şey o? Bir terapi mi yoksa bir to- toplantı?
Bir dizim bu, bir dizim.
Ha?
Yani o dizimden sonra, hayır, hayır hiç aileyle bir ilgisi yok.
Ailelerle, aileyle mi görüşülüyor peki bunun için?
Tamamen orada toplanan insanlarla e, konunuzu söylüyorsunuz, şikayetinizi söylüyorsunuz.
Hı hı.
Onun üzerine o konuyu dizime tabi. Mesela aile fertlerini diziyorum orada. O ailenin olmasına gerek yok.
Hı.
O ortamda aile fertleri dizildiği anda zaten bir şey yeniden ortaya çıkmış oluyor. Mesela geçmişte yaşayan, mesela görmediğin bir deden.
Hı hı.
Bir şey yaşamış ama sen bilmeden onun duygusu, mesela kızgınlık duygusunu taşıyorsun ondan gelen. Ne oluyor?
Bu genetik kodlara geçen bir şey mi?
Sen tabii ki genetik genetik çalışım.
Ondan dolayı mı şey yap? Ha.
Elbette her şey genetik zaten.
Benim çocukluğuma dönmemiz lazım.
Her şey genetik.
Öyle mi diyorsun? Dur kız, program bitmek üzere.
Sırf çocukluk da değil.
Senin çocuklarına falan sabah beşe kadar program.
<laughs>
Aslında keşke böyle bir program uzayabilir değil mi sürebilir.
Biraz uzatsak, değil mi? Halbuki bak canlı şurada bir problemli insan var.
Yani bu çünkü çok faydalı. Yani bunlar insanı
Niye?
Peki sen bunları sitende duyuracak mısın?
aydınlatan şeyler.
Biz artık senin sitene bir müptela olalım.
Şimdi çok aktif, bakın ben artık yani insanlara kendimi göstermeye karar verdim. Çünkü ben o uzun yıllar boyunca kendime biriktirdim hep. Tam
Şimdi artık bizimle
Bir de iç mimarlık ve
bütünlendikten
paylaşma
sanat danışmanlığı,
sonra
zamanımız geldi.
iç mimarlık ve sanat danışmanlığı yapıyormuşsun.
efendim yaptım. Ondan sonra
Bak okudun mu? Ona göre.
Ona göre yap diyor.
<laughs> okumadım.
<laughs>
<laughs> Üfledim. <laughs> Vallahi hiç önemli değil. İnsanların kendini nasıl ortaya koydukları önemli. Bu hayattaki duruşları önemli.
Göster kendini. Böyle güzel bir kadın nasıl göstermez
Göster kendini.
Ay, kesinlikle göstermeniz lazım yani.
kendini zaten? Aa, zevkle biz geliyoruz yani. Sırf sana bakmaya geliriz en kötü
Tamam, bekliyorum. Tamam.
Fark edilirliği çok kesin.
ihtimalle. Biz Elif'le geliyoruz.
Bekliyorum.
<laughs> E,
<laughs>
Benim geleceğim kesin.
programın sonuna geldik. Bir küçük reklam aramız daha var. Ondan sonra benim e, tweetlerim var. Onları okuyacağım izin verirseniz.
Peki, tabii ne demek.
Tabii ki.